Herkese merhaba arkadaşlarım.
Merhabalar. Zeynep'e doğum gününde böyle bir dövme oyuncağı almıştık. Onu göstereceğiz size. Oynaması çok keyifli gerçekten. Biz oynarken çok eğlendik. Arkadaşıyla beraber oynamıştık. Kutunun içinden çıkanları göstereyim. Böyle e, içindeki malzemeleri düzenlemek için bir parça çıkıyor. E, onun stickerları, parçanın stickerları. Tekrar dövmeleri, e, şablonları, dövmelerin şablonu diyeyim. Ve bunlar kola yapıştırılacak dövmeler. Bunlardan iki parça çıkıyor ama biz bir parçasını videoyu çekmeden önce yapıştırıp oynadık bile. Böyle kitapçığı çıkıyor. Kitapçıkta e, anlatıyor hangi parçanın nasıl kullanıldığı, hangi malzemenin nasıl kullanıldığı anlatılıyor. Kullanım kılavuzu gibi bir şey yani. Yapıştırıcı malzemeleri uygulamamız için fırça, bir kalem, yapıştırıcı malzememiz ve gece karanlıkta parlaması için bir solüsyon çıkıyor içerisinden. Ve karıştırma kapları tabii ki. Önce bunları yapıştırmakla başlıyoruz.
Arkadaşlar ben çok eğlendim oynarken ve çok keyifli yapıştırması. Şimdi bunları kesiyoruz. Ve birazdan da kolumuza yapıştıracağız.
Dövmeyi istediğimiz şekilde kestikten sonra jelatinini çıkarıyoruz kağıdın üstündeki ve yapıştırmak istediğimiz yere, dövmeyi uygulamak istediğimiz yere bastırıyoruz. Daha sonra bir pamuk veya bir süngeri ıslatarak güzelce her yerini ıslatmaya çalışıyoruz. Kuru bir yer kalmaması lazım. Islanan yerler hemen tene yapışacak ve kağıttan ayrılacak. Zeynep'inkinin kurumasını beklerken arkadaşınınkini de uyguluyorum. Dövmenin çok eğlenceli bir yanı var. Çünkü bu dövmeler canlanıyor. Bir tane uygulama var. Telefona indiriyoruz. Dövmeyi okuttuğumuz zaman dövme canlanıyor arkadaşlar. Uygulamayı yükleyip açtıktan sonra dövmemiz canlanmaya hazır. Görüyor musunuz? Çok eğlenceli. Biz kaç tane dövme varsa hepsini yapıştırdık. Ve hepsini tek tek böyle canlandırdık. Size birkaç tanesini göstereceğim tabii ki. Çok tatlı, çok eğlenceli bunları izlemek.
Wow, çiçek de çok güzel oldu. Bunlar zaten geçmeye başlamış, görüyorsunuz. Dün yapıştırmıştık. Deniz anası renk değiştiriyor. Şimdi baloncukları da çıkmaya başladı. İşte benim favori dövmem. Gülün etrafında kelebek uçuyor, gördünüz mü? Uçuyor uçuyor ve kelebeğe konuyor. Çok tatlı. Bu da diğer dövmemiz. Bu o simli olan. Bunun şablonunu vücudumuza yapıştırıyoruz. Zaten sticker şeklinde. Ve yapıştırıcısını sürüp üzerine de simini döküyoruz. Zeynep böyle elmas şeklinde olanı seçti. Pırlanta. Güzelce yapıştırıp boşlukta kalan, bu açıkta kalan yerlere yapıştırıcıyı sürüyoruz. Üzerine de simini dökeceğiz. Ve beklememize gerek yok. Sticker'ı çıkardığımız zaman dövmemiz hazır olmuş olacak. Hazırsanız çıkartalım. Evet, harika. O kalemle isterseniz bu boşlukta olan yerlerin üzerinden geçebilirsiniz. Biz birazdan onu da yapacağız. Böyle daha belirgin olacak. Arkadaşı da böyle kedi patisi istedi. Onların bir kedisi var, çok tatlı. O kedileri çok seviyor. Kalemle biz böyle etrafından geçtik dövmemizin daha belirgin olması için. Renginden dolayı çok fazla belirgin olmadı dedi Zeynep. Mor olan daha belirgin oldu tabii ki. Ama böyle kalemle etrafından geçince de çok güzel oldu. Üçüncü dövme türümüz de gece karanlıkta ışıldayan dövme. Böyle yine şablonu, istediğimiz şablonu uyguluyoruz. İçinden özel bir sıvı çıkıyor, oje gibi, onu sürüyoruz. O sürdüğümüz zaman karanlıkta parlamasını sağlıyormuş. Bakalım deneyeceğiz. Gerçekten de karanlıkta bir renk verecek mi, ışıldayacak mı?
Şimdi ışıkları kapatıp deneyeceğiz bakalım gerçekten de parlayacak mı? Ee, hiçbir şey yok. Maalesef işe yaramadı bu. Daha fazla sürmemiz gerekiyordu. Bizi izlediğiniz için teşekkürler.